Olena, ne kadar olmuyor desem de inanma bana. Başka biri oluyorum seni düşününce. İkimizden başka kimse kalmıyor sanki şu dünyada. İşte öyle muhtaç, öyle mecburum sana. Ama sen güzelsin Olena. Fakat güzel nedir bilmezsin. Güzeli görenlerin kana bulanan ellerini anlatabilseydim keşke sana. Bir sultan edasıyla hapsederken zindanlara sevdasını, nereden bilecekti saraylarda kölesinin esiri olacağını? Ah Olena, ben az diyeyim, ne olur sen çok anla. Ne ben Yusuf'um, ne sen Züleyha. Hem sen karanlıklarda göremezsin. Sakın düşme Olena, kuyular çok derin. Her gece kuyuların yalnızlığını taşıyorum içimde. Ne başımı kaldırıyorum, ne uzanan bir el arıyorum ellerime. Ama biliyorum Olena, bir anda açılmıyor artık nusretin kapıları. Sakın unutma, hatırla ama rahmetin bize yavaş yavaş yağacağını. Ve hissediyorum, yağan rahmet bize bir ateş getirecek. Saracak her yanımızı, öyle serin, öyle ılık değecek ki tenlerimize, o zaman anlayacaksın ciğeri yanıkların yanmayacağını. Ah Olena, görüyor musun nelere şahit oldum mısralarımda? Ha bugün, ha yarın alıp başımı gidersen buralardan, beni böyle hatırla.